iki bin üç yüz otuz üç metrekarelik dümdüz bir arazinin içindeyim ve burada sulu tarım yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar su pompaları. Arazinin içinde kendi suyu var. Otları görüyorsunuz. Bak dümdüz yer. Ee, arazi yolu var. Tarla yolundan geliniyor. Ve yandaki araziyi de gösteriyorum. Yandaki araziye buğday ekmişler. Hemen şu ilerisinde su kanaleti var. Bak gözüküyor orada su kanaleti. Ee, içinde iki tane büyük ağaç var. İşte yerimiz burası arkadaşlar. iki bin üç yüz otuz üç metrekare dümdüz. Balıkesir Balya. Ee, hemen yukarıdaki araziye sulu tarım olduğu için sebze ekmişler, fasulye ekmişler. Evet arkadaşlar, arazimizin suyu var demiştik. Su kaynıyor aslında. Bak burada su görüyorsunuz. Bol çayır olacak. Su kaynıyor. Dümdüz yer. Tabi ekim dikim olmamış. Bak güvemler olmuş. İşte yandaki arazide her şey yetiştiriliyor. Bak burada da su. Su hala arazinin üstünde arkadaşlar. Güvem meyvesi var ağırlıklı olarak. Ee, kenarında, içinde, dışında. Bak. Hemen karşıda, karşıda yol, hemen şu iki arazi altında yol var. Karşıda bir çiftlik var. Etrafı da şöyle. Bakalım bak buraya da aslında yol buradan geçiyor arkadaşlar. Arazi yolu bakınız. Hiç kapanmaz. Herkes kullanacak bu yolu. İşte buradan geçiyor. Siz de herkese yol vermek zorundasınız. Bak buradan normal arazi yolu geçiyor. Bunun kapanma şansı yok. Buradaki komşu da bakınız buraya geçen sene her şey ekmiş, sulamış. Ama bu sene daha henüz bir şey ekmemiş. İnşallah yakında eker o da. Yerimiz burası.